Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Ee, şu an su kaçağı işiyle değil de kayıp logar var. Kayıp logarı bulma işiyle uğraşıyoruz. Şimdi burada bir tane logar olması lazım ve termal kamera ile bu kayıp logarı tespit edebileceğiz mi? Evet, şimdi şöyle bakalım. Evet, burada bir kayıp bir logar var. Bakalım şöyle bir gezelim. Evet, siz siz de bakın bakalım, tahmin edebilecek misiniz? Bizi takip eden ustalara söylüyorum bunu. Evet. Şöyle. Şey, evet, şurası görüyorsunuz. Şurası tam logara benziyor. Serkan orada mı çeksene? Orada da bir şey var ya. Bir gariplik var orada da. Serkan şurada da bir gariplik var ya. Şu. Şuna ne diyorsun? Bu logara daha çok bu da benziyor, biliyor musun?
Şu izah kurtarmıyor ki.
Bir, bir ikinci logar da burada olabilir mi acaba? Şu Hil T V. Usta şurada ya bu logar. Değil mi?
Makine orada ölçüyor değil.
Evet.
Erkan Bey, burada rögar varsa o da açık kalacak mecburen.
Mecbur açık kalması lazım. Burada ya. Şurası. Evet, şimdi kıracağız bakalım logar burada mı değil mi? Hep birlikte görelim. Aynen öyle, logar evet.
Oo, çok derin değil herhalde bura.
Yalnız dur bakayım. Orhan bir çekil.
Var, üç metre deyim var.
Orhan bir çekil.
üç metre derinlik mi o?
Tamam.
Şu kapağı aç da bir göster.
Yalnız biraz şey gibi, dolu gibi Serkan burası. Evet, gördüğünüz üzere e, termal kamera ile logarın yerini noktasal olarak tespit ettik.
Sen şu uzun kapağı aç da gör.
Ankara Mert Yapı.